Laps.
Yeni haftaya güzel bir başlangıç yapacağız. Takımları çok merak ediyorum. Bugün mavi kaptanlığı alıp güzel bir takım kurmayı hedefliyorum.
Ya hala o kaptanlık oyunundaki söylediğin pilav satışı aklıma geliyor ya. Nasıl bir şeydi o?
Şirinevler'de bir tane tantunici var. O yapıyordu. Oradan aklıma geldi, dedim pilavı uyarlayayım. A o ne? A şu ne? Şahane. Tantuni ayran, gerisi yalan.
<laughs> Ben bilmiyordum böyle yani çok satışı gördüm de hani bu şekilde bir şey olduğunda ilginçmiş. Kaptan Metin 7-0 aklımızda kalıyor. Bizim bir 6-0 var, unutamıyoruz. Sen de bu 7-0'ı unutamazsın gibi geliyor.
Ben o tarz şeyleri kafaya takmıyorum. Bir tek Onur'u kafaya taktım. Kısırı şişe taktı adam. Yani onu asla unutmam. İyi bir kebapçı. Gerçekten normalde insanlar eti takıp düşürüyor ızgarada. Kısırı taktı ve ızgarada düşmedi. Yani öyle bir adamı kaybettiğim için üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Yarışma bu. Devam ediyor. İyi de bir arkadaşımızdı. Yeni hafta yine kaptanlığı istiyorum. Mavi takım kaptanlığını. Kıvanç abiden çok memnunum. Güzel bir rakipti. Güzel bir takım kurdu kendine. Biz de öyleydik. Devam edeceğiz inşallah.
Ve sen eleme potasındaydın.
Evet.
Eleme potası senin için nasıl geçti?
Sevdiğin insanlarla aynı potaya girdiğin zaman, mesela son 3'e kaldık. Ayaz da ondan sonra Onur da iyi insanlar. Yani kazansan da kaybetsen de ne sevinebiliyorsun ne üzülebiliyorsun. Değişik bir ortam var. Yaşamak lazım.
Aklıma bir şey takıldı, geri döneceğim ama herkese beni yazın dedin. Seni yazmayan tek kişi Yağız'dı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Neden yazmadın Yağız kaptanı?
Bu kendini bu şekilde cezalandırması bence çok doğru, bana çok doğru gelmedi. Ben kendi doğru bildiğim şeyi yaptım o an. Performansa göre oyladım.
Yani o zaman sen başarısız bir kaptanlık geçirdiğini düşünmüyorsun Metin.
Elinden geleni verdiğini gördüm ben.
Tabii ki tercih onun da. Bence eğer benim kaptansam benim hatamı takım arkadaşları söyleyecektir. Gidip gitmememi. Zaten burada MasterChef'te efsane olunacak yerler var Metin. Kaptanların kendilerini feda ettikleri yerler var. Bunu ben etkilemek için söylemiyorum. Ama ben burada yarışmacı olsam arkadaşlarımın verdiği kararı beklerim bence. Tabii ki yine de karar sizin.
Bu arada tabii bir de işin espritüel taraflarına da değinelim. Bir kiraz sapı olayınız var. Son üçlüye kalanın üçü de kiraz sapı zede aslında. Değil mi? Sen de Ayaz denemiştin o kiraz sapını.
Evet şef, denemiştim.
Zaten Onur da tatmıştı. Metin de zaten onu yapan kişi. Devam ediyor musunuz hala?
Yok şef, tövbe ettik.
Peki kiraz sapından faydalanıp burada kalan kimler kaldı?
Sen nerede kaldın Fatma Nur? Sana da mı yolladılar?
Şefim, yok şefim, ben zaten günlük hayatımda da içiyordum. Hatta ben sipariş verdim arkadaşlara. Sanırım onların evine de gitmiş olabilir. Ama ben içiyorum zaten sürekli.
Sen mi gönderdin kiraz sapını?
Yanlışlıkla gitmiş olabilir çünkü ben sürekli hani arka tarafta arkadaşlara alın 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 3-4 kutu falan diyorum böyle. Geldiğim günden beri bütün kızlar da şahit. Bana gelmiyor bir türlü. Bir baktım arkadaşlar kiraz
Niye acaba gelmiyor?
Yok şef, zaten vardı bizde.
Aman aman o da benim üstüme kalmasın. Zaten var bir sürü şey üstümde.
Arkadaşın gitti. Kebapta atışıyordunuz değil mi?
Evet şef. Keyifli bir haftaydı aslında. Atışmalar oldu. Ne bileyim, orada kazandım. Potada da karşıma gelmesi beni üzdü şef. Onur'u çok severim. Yakındık birbirimize yani evde de, burada da. Ama lakin şef dediğimiz gibi bu bir yarış. Keşke o olmasaydı diyordum. Nasibime o varmış. Elendi, yolu bahtı açık olsun.
İsmi bekliyorsun, açıklanıyor. Kendi ismini duyarsan gideceksin. Ama arkadaşın ismini duyarsan yanındaki arkadaşın gidecek. Neler hissettin o anda?
Bir gram bile sevinmedim. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım gitti. Hatta sevincimi hiçbir şekilde yaşamayıp onun gitmesine üzüldüm gerçekten. O dediğim gibi şef, yapacak bir şey yok. Bunu biliyorduk buraya gelirken. Lakin bu kadar yakın olacağımızı tahmin etmemiştik. Yolu bahtı açık olsun.
Sana da geçmiş olsun o zaman.
Sağ olun şef, Allah razı olsun.
Ve Görkem, bence iyi bir başlangıç yaptın. Girer girmez takıma seçildin. Daha sonra takım iyi bir başlangıç yapmadı ama sen o felaket oyunda dokunulmazlığı aldın. Onur'u potaya yolladın. Burada sana sitem edecek bir şey yok zaten. Karar senin. Hakikaten kimseyi bilmiyorsun bir anda. Nasıl geldi yani o karambol dedin ya, şimdi Onur da gittiği için gözüne mi takıldı? Niye Onur'du yani? Çünkü herkes kaybetmiş takım yerlerde.
Vallahi şef, yani arkamı döndüm bakıyordum, Onur'la göz göze geldik. Onur'u söyleyeyim dedim. Yani ben her gidene zaten evde izlerken geçen sene ağlıyordum. Yani çünkü buraya gelen insanlar o kadar çok emek veriyor ki ben bile ta Ocak ayında başvuru yaptım ve bekliyorsunuz. İşte buradan aranmayı bekliyorsunuz. Birinci tur oluyor, ikinci tur oluyor, üçüncü tur oluyor. Hani sürekli bekleme aşamasındasınız ve buraya gelene kadar o kadar çok şeyden vazgeçiyorsunuz ki. Öyle olduğu için giden herkese ben ağlıyordum zaten. Hani Onur'la bile çok tanışıklığımız yoktu. Bir haftalık bir mazimiz vardı. Onda bile yani gözyaşlarım hakim olamadım. Bayağı üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Yani üzgünüm gerçekten. Yani çok söyleyecek bir şey yok aslında benim için. Keşke bizden gitmeseydi diyeceğim ama herkese ağlayacağız. Ya burası öyle bir yer. Bazen güleceğiz, bazen üzüleceğiz. Umarım az üzülürüz.
Evet gençler, yeni bir hafta, yeni bir macera, yeni bir sayfası. Hadi güzel bir enerjiyle başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün aslında mütevazi bir ürün. Bunun için gece yollara düşenler biliyorum.
Profiterol.
Hatta bunun krizine girip yurt dışından uçaktan indiği an direkt onu yemek için giden biliyorum.
Halka tatlı olabilir mi?
Yanımdaki beraber yol aldığım arkadaşımın bayağı yediğini biliyorum. Gerçekten yıllardır herkesin nerede iyi yapıldığına dair iddialaştığı bir ürün. Geceleri en çok tercih edilen bir ürün. Gecenin belli bir saatinde.
Kokoreç mi, ciğer mi?
Kokoreç mi, uykuluk mu?
Ciğer de olabilir.
Bu ürün bir İstanbul klasiği.
Evet, beyazları tutun ve kaldırın kutuları.
Evet arkadaşlar, sizden istediğimiz ürün ıslak hamburger. Evet arkadaşlar, ekmeğini kendiniz yapacaksınız, sosunu kendiniz yapacaksınız. Bayağı da ekmeği verdik öyle, çok lüks bir şey değildir. Sizden bu üründen 6 adet istiyoruz arkadaşlar. 6 adet ıslak hamburger istiyoruz. Ekmeği, sosu, onun biraz sonra buharlandırmak için size kaplar da vereceğiz.
6 adet ıslak hamburger yapmak için verdiğimiz süre 45 dakika. 3, 2, 1, buyurun başlasın.
Evet, ekmekle başlamanız lazım tabii ki de. Mayalanması biliyorsunuz ıslak hamburgerin ekmeği öyle tok olmaz. O yüzden 20 tane yiyebiliyoruz bir kere de. İçi birazcık yumuşak olur. Daha sonra zaten sizlere buharda pişirmek için delikli tencere vereceğiz. Onun için de buharda pişireceksiniz ki yumuşasın. Ama ekmeğinizin yumuşak olması çok önemli. Yani brioche ekmeğine yakın bir ekmek, sütlü ekmek dediğimiz brioche ekmeği tarzında bir ekmek. Şeker koymanıza gerek yok tabii içine. Ama yumuşak böyle pufi, pofidik bir ekmek istiyoruz. Boyutları biliyorsunuz. Yani böyle çok büyük olmaz zaten, küçük olur.
Evet, öyle çok büyük yapmıyorsunuz. Islak hamburgerin büyüklüğü bellidir. Şu kasenin içi kadar diyeyim. Çok küçük de yapmayın. Yani mini burger, kanepe gibi de yapmayın. Ama çok büyük zaten yapmayın ki 6 tane.
Standart boyutu.
Şöyle yani şunun bir içi kadar falan.
Standart boyut. Bildiğimiz boyut.
Aynen öyle, biliyorsunuzdur zaten.
Aynen. Aynen şef.
Denemeyen var mı ıslak hamburger?
Ben denemedim.
Hiç yemedim diyen var mı?
Yok.
Nasıl ya?
Çok yedim. De denemedim, yapmadım yani.
Ha yapmadın. Hayır. Yemeyen var mı peki?
Şefim yenmez mi ya?
Yemeyen var mı ıslak hamburger? O zaten olmasın da. Çok iyi yaparım diyen var mı?
Ben
Herkes çok iyi yapar şef.
Yaptı mı daha önce?
yaptım.
Sen de yaptın mı Fatma Nur?
Yaptım şef, daha önce yaptım.
Ben hiç yapmadım şef.
Hiç yapmadın mı?
Hiç yapmadım, çok yedim ama. Klasik.
Biliyorsunuz ülkemizi de ziyaret eden programlarında şeflerin şefi Anthony Bourdain de bir geldiğinde tamamen programın yediği en güzel şeyin Türkiye'deki o ıslak hamburger olduğunu söylemişti.
Evet şef.
Biraz şaşırtıcı tabii ama konu Anthony Bourdain ve sokak lezzetlerine olan düşkünlüğü olunca anlaşılabilir bence. Ama çok enteresan bir ürün. Hem ekonomik hem lezzetli. 6 tane istiyoruz sizden. Ekmeğiniz çok önemli. Hemen ekmekle başlayın. Dinlendirin biraz. Sonra köfteyi yaparsınız.